Aging skin, tired muscles, dry, cracked feet.
Yaşlanan bir cilt, yorgun kaslar, kuru ve çatlak ayaklar.
You could go to a luxury spa to rejuvenate your skin and pamper your body, or you could bring the spa to you with Spin Spa, the spinning brush that turns showering into a spa experience.
Cildinizi yenilemek için lüks bir spa merkezine gidebilir ve vücudunuzu ödüllendirebilirsiniz. Ya da Spin Spa ile bu lüksü kendi evinize taşıyabilirsiniz. Dönen yıkama fırçası duş keyfinizi spa keyfine dönüştürür. Daha genç bir cilt için mikroderm cilt soyucu başlığı kullanın.
For aging skin, use the microdermabrasion head to cleanse away dead skin cells from head to toe and reveal the unique.
Ölü deriyi tepeden tırnağa vücudunuzdan atın ve altında yatan canlı cildi ortaya çıkartın. Ya da ağlı süngeri kullanarak narin soyma işlemini gerçekleştirin ve cildinize her gün pırıl pırıl ve sağlıklı bir ışıltı kazandırın.
Or use the mesh sponge for a more gentle exfoliation, giving your skin that clean and healthy glow every day. For tired muscles, use the massage head to soothe away.
Yorgun kaslar için masaj başlığını kullanarak gerginliklerinizi dindirin.
The soft massaging fingers also improve circulation, perfect for areas prone to cellulite.
Yumuşak masaj uçları aynı zamanda dolaşımı da hızlandırır. Selülite meyilli bölgeler için kusursuzdur. Kuru ve çatlamış ayaklarınız için profesyonel kalitedeki ponza taşı başlığını kullanarak çatlamış ve sertleşmiş cildinizi yumuşatın.
For dry, cracked feet, use the salon-quality pumice stone to smooth away calluses and rough skin, so you can have pedicure-perfect feet all the time.
Artık ayaklarınızda pedikür güzelliği eksik olmayacak.
Spin Spa comes with every indulgence you'll find at a spa, and it's great for everyday cleaning too.
Spin Spa bir spa merkezinde bulabileceğiniz her türlü lüksü ve keyfi evinize getiriyor. Ayrıca günlük temizlik için de harika. Siz sevdiğiniz sabunu ya da jeli içine doldurun.
Just add your favorite soap or body wash and let Spin Spa do the rest.
Geri kalanını Spin Spa halleder.
The extra long handle makes reaching your back and lower legs easy.
Uzun sapı sırtınızın alt kısmına ve ayaklarınıza ulaşmanızı kolaylaştırır.
Pamper yourself in spa luxury and the convenience of your own home with Spin Spa.
Artık spa lüksünü her gün yaşayabilirsiniz. Hem de Spin Spa ile kendi evinizin rahatlığında.
Your Spin Spa comes complete with all 5 attachments: the cleansing brush, microdermabrasion head, mesh sponge, massage head, and pumice.
Spin Spa adresinize bu 5 başlıkla eksiksiz olarak geliyor. Yıkama fırçası, mikroderm cilt soyucu başlık, ağlı sünger, masaj başlığı ve ponza taşı.